Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bilin bakalım ne modu atacağız, çekeceğiz. Sence ne olabilir? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Zaten başlıktan göreceksiniz ne çekeceğimi. Ben uzatmazsa. Arkadaşlar, bugün sizlerle tarihi ya da eski yapıları inceleyeceğiz. Tabi uzatmadan ben kesip bulup size gösterebilirim. Hadi başlayalım. Şimdi ben burada kessem ne olur acaba? Kesem mi? Kesem mi? Kesem kesem. Arkadaşlar ben bulup geliyorum. Merhaba arkadaşlar, geri döndüm. Bakın ne buldum. Bir gemi. Hiç kimse yaşamıyor. Karaya çarpmış. Bunu hangi salak sürüyorsa girmiş duvara. Gerizekalı salak. Ne bırakmış chest'e? Dur bir dakika. Hızlı sandık doldurma. Doldur. Nasıl oluyor? Bir dakika. Geri koy bunları. Arkadaşlar böyle itemler çıkabiliyor bu sandıklarda. Ben şu itemlerimi koyayım. Gemi değil, bir sürü şey var arkadaşlar. Ben gemi buldum. Herkes ölmüş galiba. Artık ne oldular? Boğuldular galiba. Gemi batmamış ama. Belki kaçmış olabilirler. Neyse arkadaşlar. Ben bak bir de arkadaşlar ses çıkıyor. Yürüdüğünde. Eski olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Arkadaşlar ben bir tane daha bulup geliyorum. Merhaba arkadaşlar. Geri döndüm. Bir tane daha gemi buldum. Bu da girmiş, çarpmış. Bir yere girmiş, toplamış. Bununki de salakmış. Neyse arkadaşlar bakalım bakalım. Uuu gold. Uuu ip. Uuu şey. Uuu tablo. Hepsini uuu dedim. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Burası da sınır arkadaşlar. Yani nasıl burada doğabilmişse işte sınırın yanında doğmuşum. Neyse arkadaşlar ben bir tane daha bulup geliyorum. Bu gemi olmayacak bu seferki. Arkadaşlar bir şey bulamadım. Arkadaşlar bir şey bulamadım gerçekten. Arkadaşlar şaka yaptım, bir şey buldum. <laughs> Bundan 3 tane buldum hatta. Bir de şurada. Bir burada. Bir de burada buldum. Azıcık Saçma gibi duruyor ama. Bu nasıl bir şey ya? Chest'te ne var ya? Aha, kıyafet. Soğuk havalarda giymemiz lazım. Giyelim hemen. Üşütmeyelim. Karlı tarafa da geçeceğiz arkadaşlar. Ondan diyorum yani. Ötekine de gidelim bir dakika. Gidelim hemen. Burada kesmem gerekmiyor. Ne var lan bunda? Uuu, çakmak. Isınmak için. Arkadaşlar, ben bunları şeyde bulsam. Dur, bunları koyalım biz. Buraya survival'da gireyim. Ve onu çekeyim. Bu şeyleri çıkıp bir şeyler bulmaya çalışalım gemilerde falan. Bir de böyle saldırgan bir şey modunu yüklerim. Böyle ne olur. Korsanlar olur. Varsa modu. Ben şu uzaktakini de gidip geliyorum. Onu da kesme. Evet arkadaşlar. Geldim. İşte. Üçüncü mekanımız. İyi. Başka bir şey bulmam. Ben bir bakınıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar. Öteki mod bildi. Bitti. Şimdi sıra efsane bir modda gel. Efsane bir moda geldi. Şimdiki mod. Tam çözemedim ama. Çok güzel bir mod. Hadi modumuza geçelim. Arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yazmayı, like etmeyi ve sevmediyseniz dislike etmeyi unutmayın. Yani bu sizin isteğinize göre. Bir dahaki video ne olsun onu da yorumla yazmayı unutmayınız. Hadi başlayalım modumuza. Modumuz hız modu. Eşek gibi hızlı gidebiliyoruz. Saniyede 3 kilometre gidebiliyoruz. Ay. Saniyede işte bilmiyorum. Bilmem kaç kilometre gidebiliyoruz. Bu da ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bir dakika. Yani bu hız modu aslında. Blokları bile yamuk görebiliyoruz böyle. Herkes hızlı. Herkes hızlı arkadaşlar. Bu mod da böyleydi arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bye bye.